Merhaba sevgili dostlarım. Ekim ayı itibariyle birçok dostumuzun merak ettiği bir konu var. iki bin yirmi üçün sonuna doğru geldiğimiz şu zaman diliminde Ö T V muafiyetli otomobil bulursak alalım mı? Yoksa Ö T V muafiyeti üst limitinin arttırılmasını mı bekleyelim diye soruyorsunuz. Son iki aydır otomobil satışlarında rüzgar tam tersine döndü. Ö T V muafiyetli olarak özellikle bir senedir hiçbir şekilde araç bulamayanların CİMER'e şikayetleri sonucu devlet çeşitli önlemler aldı. Başta altı ay altı bin kilometre, sonra da ikinci elin sıfırından pahalıya satılamaz düzenlemeleri ile. Bu düzenlemelerden sonra alsatçı tayfa piyasadan çekilmeye başlayınca otomobiller gerçekten ihtiyaç sahipleri için satılmaya başlandı. Tabii buna bir de otomobilin yatırım aracı olmaktan çıkması ve devletin kredi musluklarını daraltması sonucu otomobil piyasası tamamen çakıldı. Son iki ayda sıfır otomobil satışları yüzde yetmiş oranında azaldı arkadaşlar. Birçok banka, bunlara devlet bankaları da dahil, otomobil kredisi vermiyor. Verenler de aşırı yüksek faiz oranlarıyla veriyor. Böyle olunca da her beş satıştan dördü kredili satış olduğu için normal olarak sıfır araç satılamıyor. Zaten yapay olarak şişirip beş yüz bin T L'lik araçları bir buçuk milyona satmaya çalışıyorlardı. Bir de yaşanan bu gelişmelerden dolayı aşırı şişik fiyatlardan araç satabilecek keriz bulamayınca yine kampanyalara sarılmaya başladılar. Aslında her şey vatandaşın lehine giderken başlayan savaşlar adeta pamuk ipliğine bağlı ekonomimiz için dövizin ve altının fiyatının artması için fırsat kapısı oldu diyebiliriz. Döviz artınca da ilk olarak otomobil fiyatlarını etkiliyor. İki aydır fiyatlar artmıyor. Hatta kısmi düşüşler var. Bu bile aslında mevcut enflasyonist ortamda otomobil alacaklar için çok olumlu bir gelişme. Kredi oranlarının aşırı yüksek olması ve sıfır araçlarda araç fiyatının yüzde otuzu, yüzde ellisi gibi az tutarların kredi olarak verilmesinden dolayı nakit parayla araç alacak alıcıların bulunamamasından dolayı araç satışları bir dönem daha böyle durağan gidecek. Yıl sonuna kadar fiyatlarda artış olmayacağı da kesin. Fakat bizim ekonomimizde de düzelme olmayacağı belli. Dolar, euro ve altın öngörülerinden yola çıkarsak iki bin yirmi dördün ilk yarısında fiyat artışları devam edecek gibi. Bu durumda da firmalar araçlarına zam yapmak zorunda kalacaklar. Mevcut kısır döngü devam edecek gibi görünüyor. Yani hem otomobil satışı olmayacak hem de fiyatlar artacak gibi. Bir nevi stagflasyon yaşayacağız. Yani piyasa hem durgun olacak hem de fiyatlar yükselecek. Tabii iki bin yirmi dördün ilk çeyreğine kadar otomobil fiyatları stabil kalabilir. Fakat mutlaka yükselişe geçeceği zaman olacak.
Bu durumda hazır araç fiyatları sabitken ve iki aydır zam gelmiyorken ve bazı modeller bulunabiliyorken bence araç almak için en ideal zaman dilimindeyiz. Tabi burada önemli olan bir konu var arkadaşlar. Resmi Ö T V muafiyeti yansıtılmış rakamlardan araç bulmanız en önemli kıstas. iki bin yirmi dört Ocak ayına kadar ne olursa olsun fiyatların stabil kalacağı belli. Ama Ocak'tan sonra Ö T V muafiyeti üst limitinin arttırılmasından dolayı talep yoğunluğu yaşanacağı için bu durağanlık bitebilir ve kısmi de olsa araç fiyatları artabilir. Bir kesim ısrarla Ocak ayını bekliyor. Ö T V muafiyeti üst limiti arttırılsın da otomobil bakalım diye. Bunu diğer videolarımda da söyledim. Limit artışı sadece elinde yüklü nakiti olanları ilgilendiren bir gelişme olacak. Örnek vermek gerekirse bir milyon altı yüz bin T L'ye araç buldunuz diyelim. Bu aracın Ö T V muafiyeti satış fiyatı dokuz yüz bin T L olacak ve bu rakamın sadece yüzde otuzunu kredi çekebileceksiniz. Yani iki yüz yetmiş bin T L kredi çekebileceksiniz. Geri kalan altı yüz otuz bin T L'yi nakit olarak bulmanız gerekecek. iki yüz yetmiş bin T L krediyi de maksimum yirmi dört ay vade ile çekebiliyorsunuz. Kredinin toplam ödemesi de dört yüz elli bin T L'ye tekabül ediyor. Yani Ö T V muafiyeti üst limiti hazır parası olanlar için çok iyi, kısmi parası olanlar veya kredi ile alım yapmayı düşünenler için çok da önemli bir gelişme olmayacak. YouTube'da özellikle birkaç kanal sürekli piyasaya olumlu haberler pompalıyor. Araç fiyatlarının gün geçtikçe dibi göreceğini, piyasanın tamamen biteceğini, fiyatlarda zam furyasının bitip geçen seneki rakamlara dönüleceğini söylüyorlar. Sakın bunlara inanmayın arkadaşlar. Fiyatların sabit kalması bile bizim için düşmesi anlamına geliyor. Bu kadar yüksek enflasyon karşısında. An itibariyle liste satış fiyatı sekiz yüz bin T L araç bulursanız dört yüz elli bin T L, liste satış fiyatı dokuz yüz bin T L olan araç bulursanız beş yüz bin T L, liste satış fiyatı bir milyon T L olan araç bulursanız beş yüz elli beş bin T L bandında Ö T V muafiyetli rakam isterlerse kaçırmayın, alın. Unutmayın, iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinden sonra indirim filan olmayacak. Aksine maaşlara yapılan zamlar, savaş etkisiyle artan döviz ve artan talepten dolayı fiyatlar tekrardan yükselme trendine girebilir. Yıl sonuna kadar birçok bayiye uğrayıp güncel durumlar hakkında sizlere bilgi vereceğiz. İstediğiniz soruyu bize sorabilirsiniz. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.